Herkese merhabalar. Ben geldim. Yeniden geldim. Yeni bir dönemde müthiş konularla yine geldim. Kuantum Yaşam Koçunuz Sedef Sade. Uzun zamandan sonra yepyeni bir dönem için, başlangıcı için diyelim. Çok güzel bir konu seçtim. Umarım sizler de beğenirsiniz. İsteğimin gerçekleşeceğini ben nasıl anlarım? <clears throat> İsteğimin gerçekleşeceğine dair aldığım işaretten bahsedeceğim bugün sizlere. Şimdi önemli olan şey benim istediğim şeyle, istediğim şeyi elde etme sürecinde <clears throat> yaşadığım durumlar. Şimdi arkadaşlar, hepimiz bir şeyleri isteriz hayatımızda. Peki bunun bizim hayatımıza gelmesini nasıl anlayacağım ya da gelip gelmeyeceğini nasıl anlayacağım? İşte ondan bahsedeceğim. Öncelikle <clears throat> bir şey istediğinizde onun akabinden gelen süreçte yaşadığınız kaoslar isteğimizin gerçekleşeceğine dair en önemli işaretlerdir. Yani ben bir şey istiyorum ve ileriki zamanlarda istedikten sonraki yaşadığım süreçlerde bir kaos yaşıyorum. Yani bu kaos, bu nereden çıktı diyebileceğim şeyler oluyor. Bu da nereden çıktı? Örneğin diyelim ki siz para istediniz. İstediğiniz para size gelecektir. Fakat yaşadığınız şey, istedikten sonra yaşadığınız şey olmadık yerlerden çıkan borçlar, gelen borçlar, hesaplarınızın blokelenmesi. İşte bu süreçte kendinizi nasıl yönetiyor iseniz, duygularınızı, bilinçaltınızı, bu korkuların ne kadar üstüne çıkıyorsanız isteğinize o kadar yaklaşmış oluyorsunuz. Yani isteğinizi o kadar elde etmiş oluyorsunuz. Bugün yüzlerce insan bilinçaltı temizleme, dönüştürme, ilişki şifalandırma seanslarına katılarak aslında bu dönemini kolaylıkla geçirip istediğine ulaşabiliyor. Yani bizim aslında istediğimiz şey ve istediğimiz şeye giderken ki yolumuzda yaşadığımız her şey bilinçaltımızdaki blokajlar ve karmalardan kaynaklıdır. Dolayısıyla bunlarla ne kadar baş edebilirsek istediğimize o kadar kolay, istediğimize o kadar çabuk ulaşabiliriz.
Benim bilinçaltımdaki duygu durumuyla ya da blokajla, karmayla Ayşe'nin bilinçaltındaki duygu durumu ya da blokajları, karmaları çok farklıdır. O yüzden de herkes çok farklı geçirebilir bu dönemini. Bu dönemin üstesinden geldiğinizde siz istediğinize sahip olmuş oluyorsunuz. Yani istediğiniz artık hayatınıza gelmiş oluyor. Önemli olan şey benim bu durumu nasıl çözebilmem, nasıl çözebilecek olmam. Bilinçaltımdaki karmalar ve blokajlar benim isteğimin oluşmasına engel olur ya da isteğime yol açar. Bunun kararını da kişinin kendisi verir. Yine sen verirsin yani. Her şey ama her şey bilinç altındaki karmalardan geliyor. Öğrenilmiş çaresizliklerdir bunlar. İsteğin ile istediğin şey arasında geçirdiğin süreç senin imtihanın. Bu imtihanı nasıl geçirdiğin, nasıl dönüştürdüğün, ne kadar teslimiyette, ne kadar sevgide kaldığın, yaşam dersini ne kadar aldığın, işte bu yüzden çok önemli. Bugün size isteğinizin gerçekleşebileceğine yönelik alacağınız işaretler hakkında konuşmak istedim. Bir sonraki videolarımda daha farklı, çok daha güzel şeyler anlatacağım. O yüzden videolarımdan haberdar olmak için aşağıdaki bildirimler butonunu açmayı unutmayın. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kalın.